Benim canım sıra arkadaşım, abisinin gülü, umarım iyisindir, Emek abin bomba gibi. Abi bugün ne işleyeceğiz? Edatları, diğer adı ne? İlgeçler. Şimdi o kadar basit bir konu ki uzun olmasını beklemiyorum. Hatta konunun sonunda bir de güzel etkinlik var, onu da yapacağım. Yani bu videoyu izleyip de edatları anlamama ihtimalin yok. Bir kere en basitinden edatlar ve bağlaçlar tek başına anlamı olmayan cümle içinde anlam kazanan kelimelerdir. Yani örnek veriyorum, ben sınıfa girdim, senin öğretmeninim. Hiç konuşmadım, sen ayağa kalktın, böyle otur otur yaptım, oturdun. İşte böyle elimi masaya dayadım, birden dedim ki ile. Ne yapıyorsun ya falan dersin değil mi? Yani hocam ne demek istediğiniz falan dersin. Ya da işte lakin falan böyle bir şeyler sıralıyorum. Anlamazsın değil mi? Niye anlamıyorsun kardeşim? Çünkü tek başına anlamı yok. Ama içeri girip deseydim ki otur, otururdun değil mi? Bir şey anlardın. Ha, demek ki tek başına <laughs> anlamı yok. Cümle içinde anlamı var. İşte bunlar edatlar ve bağlaçlar. Şimdi sana detaylarını anlatacağım. Aslında konu buydu. Başladım gülüm edatlardan. Diğer adı neydi? İlgeç. Yani arada bir ilgi kuracak. İlgiyi kur, geç. Tamam mı? Edat, il, geç. İlgiyi kur, geç. Bu şekilde kafanda kodluyorsun. Tek başına anlamı olmayan, oluşturduğu kelime grupları ile cümle içinde anlam ilgileri kuran sözcüklerdir. İle, için, gibi, kadar, denli, üzere, değil, diye edatlarının kullanımı yaygındır. İşte rağmen, karşın, karşı, doğru, dek, değin, kadar, dair, ait, göre edatları yönelme durum eki almış kelimelerle edat grubu oluşturur. Mesela göre dedik ya, e göre, e doğru. Mesela bana doğru, sana göre gibi. Tamam mı? İşte bundan başka ne var? Beri, bu yana, dolayı, ötürü, başka, gari, itibaren edatları ayrılma durum eki almış kelimelerle edat grubu oluşturabilir. Mesela den beri, işte en son gördüğümden beri, işte den itibaren, doğduğundan itibaren, işte den başka, işte senden başka gibi değil mi? Bak bunlar güzel edatlardır. Özellikle ile, için, gibi, kadar, denli, üzere, değil, diye bunlar çok sık, çok yaygın kullandığımız edatlar, tamam mı? İşte rağmen, karşın, karşı, doğru, dek, değin, kadar bunlar da çok önemli. Şimdi biz edatları tabii ki böyle tek tek ezberlemeyeceğiz. Bakacağız, tek başına anlamı yok. Cümle içinde farklı farklı anlam ilgileri kuruyor. Diyeceksin ki ha, orada edat var. Yani ilgiyi kur, geç. Tamam mı? Bu kadar. Başladım gülüm ile edatıyla. En çok kullandığımız edatlardan biri iledir. Bazen buradaki i düşer, İşte lale şeklinde de karşıma çıkabilir. Peki ne yapıyor? Araç, birliktelik aracılığıyla karşılıklılık, durum, neden sonuç ilgileri kuruyor. Bak ilgileri.
Mesela yağmurun yağmasıyla yollar kapandı. Emek abi yolların kapanmasının nedeni ne? Yağmurun yağması. Bak yağmur yağdığı için yollar kapandı. Al sana neden sonuç. Bak yağmurun yağmasıyla. Görüyor musun şurayı? İşte burada ne var? Bir edat var. İstersen ben bunu yağmurun yağması ile şeklinde de yazabilirdim. Ama karşıma bu şekilde de çıkabilir. Ankara'ya trenle gittim. Abi tren bir araç değil mi? Bak tren ile, trenle. Aha şurada ne var? Bir edat var. Arkadaşlarıyla tatile çıktı. Bak burada birliktelik anlamı katmış. Arkadaşları ile, arkadaşlarıyla. Bak şu şekillerde de karşımıza çıkabiliyor. Görüyorsun. Konuyu annemle tartıştık. Aslında annem ile değil mi? Bak burada L şeklinde karşımıza çıkıyor. Aslında annem ile tartıştık. Bak ne oldu? Burada bir karşılıklılık anlamı kattı. Olanları heyecanla anlattı. Nasıl anlattı? Heyecanla. Bak bir durum anlamı kattı. Şurada la var, görüyor musun? Aslında bu heyecan iledir. Tamam abi ileyi öğrendik ama ileyi geçmeden önce bir uyarı var. Çok önemli. Eğer ben ile yerine v koyabiliyorsam, şuradaki ileyi v anlamında kullanabiliyorsam o zaman buradaki ile ne oluyor? Bağlaç oluyor. Annemle kardeşim dün tatile gitti. Bak ben buraya annem ve kardeşim diyebiliyorum. O zaman ne oldu? Bağlaç oldu. Ama kardeşim annem ile dün tatile gitti. Bak annem ve dün tatile gitti olmuyor. O zaman edat olacak. Görüyorsun değil mi? Bak burada V koyabildim. Bağlaç oldu. Aşağıda V koyamadım. Edat oldu. Yani ben ile yerine V getirebiliyorsam bağlaç, getiremiyorsam edat. Bu çok önemlidir. Sorularda falan karşına çıkabilir. Geçelim. Geldim abi bir diğer çok kullandığım edatım için. Abi işte bu soğuk su için gibi mi? Hayır kardeşim bak. İşte ezberlemeyeceksin, anlamına bakacaksın. Oradaki fiil ama bu fiil değil değil mi? İçin yani sebep, amaç, karşılık, süre, uğruna, koşul ve benzeri anlam ilgileri kuran edatımız. Derse yetişemediğim için konuyu öğrenemedim. Abi konuyu öğrenemememin sebebi ne? Derse yetişememişim. Bak buradaki için ne yaptı? Sebep anlamı kattı. Derse yetişmek için koştum. Bak burada da amaç anlamı kattı. Derse yetişmek amacıyla değil mi? Derse yetişmek için koştum. Bu araba için 1 milyon yeter. Yani bu arabanın değeri, bu arabanın işte karşılığı değil mi? 1 milyon. Eyvallah. Bu oda misafirler için, yani onlara özgü, onlara ait. Çok güzel. Bağımsızlığımız için, yani bağımsızlığımız uğruna canımızı veririz. Bak görüyorsun sebep, amaç, karşılık, süre, uğruna, koşul gibi anlamlar kurabiliyor. O zaman içinde çok önemli bir edat. Geldim değil. Şimdi bak değil de karşımıza çok çıkar. Gerçekten farkında değilizdir ama önemli bir edattır. Öğeleri bağlarsa bağlaç olur.
Diğer durumlarda edat olur. Olumsuzluk ve pekiştirme ilgileri kurar. Sana değil bana kızdı. Bak buradaki değil bağlama görevinde kullanıldığı için ne oldu? Bağlaç oldu. Sitemim sana değildi. Sen yanlış anladın, değil idi. Bak dikkat et, bir ek fiil de var. Burada ne oldu? Edat görevinde kullanılmış oldu. Ayşe değil, Ahsen bunu biliyor. Bak burada Ayşe ve Ahsen arasında ne yaptı? Bir köprü kurdu. Yani bağlaç, bağlama görevinde kullanıldı. Ona bunu söylemiş değilim. Yani ona bunu söylemedim. Bak olumsuzluk anlamı var. O zaman burada da ne oldu? Edat olarak kullanıldı. Yani öğeleri birbirine bağlarsa bağlaçtır. Diğer durumlarda edattır. Aklında kalacak değil. Tamam mı? Çok önemli. Geldim üzere. Amaç, koşul, gibilik, yaklaşıklık, neden gibi ilgiler kurar. Konuşma yapmak üzere, konuşma yapmak için, konuşma yapmak amacıyla kürsüye çıktı. Bak mesela ben bunun yerine için getirebiliyorum. Konuşma yapmak için kürsüye çıktı. Bak bir amaç anlamı da var. O zaman buradaki üzere neymiş? Edatmış. Bunları geri vermek üzere, yani bunları geri vermek koşuluyla alabilirsin. Bak bir koşul anlamı kattı. Amaç, koşul, gibilik, yaklaşıklık, neden gibi ilgiler kuruyor. Ne? Üzere. Daha önce de belirtildiği üzere edatlar tek başına anlam taşımaz. Gibi, gibilik. Mesela yağmurun yağmak üzere olduğu belirtildi. Bak burada yaklaşıklık anlamı var. Yağmurun yağması üzerine hava serinledi. Tamam mı? Bak bunlara lütfen çok ama çok dikkat et. Sana bir uyarım var. Lütfen şu uyarıya dikkat et. Mımi soru eki bazı kaynaklarda edat olarak kabul edilmektedir. Hatta bunlara soru edatı derler. Bu da aklında kalsın. Geldim abi başka bir edat olan göreye. Neymiş? Göre. Görelik, uygunluk, karşılaştırma, hesaba katma, çıkarım yapma gibi ilgiler kurar ve yönelme ekiyle e göre şeklinde de öbek oluşturabilir. Bana göre bu konu önemli. Bak bana göre bir görelik var değil mi? O zaman ne diyeceksin? Bak burada a göre bir öbek oluşturmuş edat. Uzmanların dediğine göre gıda mühendisliği elzem bir durum. Bak yine göre var edat. Üzerime göre bir gömlek yok. Bak üzerime uygun değil mi? Uygunluk anlamı kattı. Böyle davrandığına göre sana kırılmış. Ne yapıyorum? Bir çıkarım yapıyorum. Bak görüyor musun? Farklı farklı anlam ilgileri kuruyor. Zaten buradan anlıyorum ben edat olduğunu. Yani tüm cümleyi kapat. Göre diye bir şey var mı? Anlamı yok tek başına. Hastamız bugün düne göre daha iyi. Bugünle dünü kıyasladım. Neyle? Şuradaki edatla, göreyle. Tamam, bak bir uyarım var, çok önemli. Buradaki uyarıyı mutlaka çok iyi bir şekilde bilmen gerekiyor. Edat öbeği sıfat ya da zarf göreviyle kullanılabilir. Dev gibi bir adam bizi karşıladı. Emek abi bak burada bir gibi var. Görüyorsun edat. Dev gibi bir adam derken bir sıfat tamlaması içinde kullanılmış. Nasıl adam? Dev gibi adam. Aa bak burada ne oldu? Sıfat oldu. Demek ki edat öbeği sıfat ya da zarf göreviyle kullanılabiliyor. Burada sıfat olmuş. Yine çocuk gibi düşünüyorsun. Abi nasıl düşünüyorsun? Çocuk gibi bak zarf görevinde kullanıldı. Çocuğun yanında gibi var. Bak burada ne var? Bir edat öbeği var. Aynı zamanda zarf. Çok güzel.
Bacak kadar boyuyla başımıza çıktı. Bak boy isim mi? İsim. Nasıl boy? Bacak kadar boy. Küçük demek istiyor değil mi? Bak burada ne var? Sıfat. Ama dikkat et, burada kadar edatı da var. Yani bir edat öbeği var. Akşama kadar onu beklemiş. Bak a kadar. Görüyor musun? Zaman anlamı var. Zaman zarfı. Demek ki hem edat, edat öbeği hem de zarf. Zarf görevinde kullanılmış. Billur gibi sudan doyasıya içtik. Bak benzetme anlamı katmış buradaki gibi. Bir kere su zaten isim. Nasıl su? Billur gibi su. Aynı zamanda sıfat tamlamasının içinde. Tam sana göre bir okul buldum. Abi nasıl okul? Sana göre okul. Bak sıfat tamlaması var. İçinde de göre var. Demek ki edat öbeği sıfat ya da zarf göreviyle karşıma çıkabilir. Bak bu uyarı çok önemlidir. Herkes sana bunu anlatmaz. Geldim bir diğer uyarıya. C, den, ımsı, ımtırak, casına, su ekleri bir edatın yerine kullanılabilir. Nihayet gönlümüzce bir tatil yaptık. Gönlümüzce, gönlümüze göre. Aa Emek abi buradaki C göre edatının yerine mi kullanıldı? Evet. Bence onu sen aramalısın. Yani bana göre onu sen aramalısın. Aa Emek abi buradaki C görenin yerine mi kullanıldı? Evet. Olayları yaşamışçasına anlattı. Yani olayları yaşamış gibi anlattı. Bak gibi edatı yerine kullanıldı. Geç kaldığından derse yetişememiş. Geç kaldığı için derse yetişememiş. Abi bu ekler edat yerine kullanılıyor mu? Aha görüyorsun, kullanıyorum işte. Çocuksu davranmayı bırak. Yani çocuk gibi davranmayı bırak. O gün mavimsi bir kazak giymişti. Yani mavi gibi bir kazak giymişti. Emek abi bu çok önemli bir not. Aynen öyle kardeşim. Buraya lütfen dikkat et. Başka bir uyarı, edatlar ek eylem alarak yüklem görevinde kullanılabilir. Rakip tam bana göreydi. Aslında göre idi. Değil mi? Bak şuradaki i düşmüş. Ek eylem. Bu kitaplar onun içinmiş. Aslında için imiş. Değil mi? Bak buradaki i yani ek fiil düşmüş. Demek ki edatlar ek eylem alarak yüklem görevinde de kullanılır mı? Kullanılabilir. Bak buradaki ek fiilleri yani oradaki düşen i'leri sana gösterdim. Geldim son uyarıma, artık etkinliğe geçiyorum. Edatlar cümleden çıkarıldığında ya cümle bozulur ya da cümlenin anlamı değişir. Sonsuza dek seni unutmayacağım. Sonsuz seni unutmayacağım. Değişti değil mi? İnanılmaz kötü oldu. Bunları kim için yapmış? Bunları kim yapmış? Bambaşka şeyler. Sabaha doğru yağmur başladı. Sabah yağmur başladı. Bak oradaki anlam düşüyor. Sabah yağmur başladı. Başka bir şey. Sabah vakti. Sabaha doğru başka bir şey. Sabaha yakın bir vakitte. Yani anlam, cümle bozuluyor değil mi? Cümlenin anlamı değişiyor. O zaman bunu da ne yapıyoruz? Aklımızda tutuyoruz. Geldim gülüm etkinliğime. Ne diyor? Aşağıdaki cümlelerde edat, ilgeç görevli sözcük varsa boşlukta gösterilen yeri işaretleyiniz. Güneşin pembeye boyadığı gökyüzüne altın tozu serpilmiş gibiydi. Emek abi bak burada gibi var, edat var. Hem de edat ek fiille yüklem olmuş. O zaman var diyeceksin. Şanlıurfa'nın 18 kilometre kuzeydoğusundaki Göbekli Tepe'ye varmamıza çok az var. Burada bir edat var mı? Yok, gözüme ilişmedi.
Üniversiteden bir arkadaşım ile yarın Kızılay'da buluşacağım. Edat var mı? Var. Tamam. Ne yeni bir dükkan açıldı cadde boyunca, ne yeni bir ağaç dikildi. Buradaki NN'ler tekrarlı bağlaçtır. Edat değildir. Burada bir edat yoktur. O zaman ne yapacağım? Yok diyeceğim. Geçtim E'ye. Açılan kapıdan bacak kadar bir çocuk girdi. Bacak kadar. Abi burada bir edat var mı? Var. Devam edelim. Tuğla ocağının olduğu bahçe dişçinin tarlasının oradaydı. Burada bir yok yani değil mi? Bir yok yani, uyduramam ki. Edat yok. Aslında mevsimlerin bir önemi yoktu Salim Bey için. Bak burada için var, edatım var, işaretledim. Beni bir düşüncedir aldı. Sağa dön, sola dön, uyuyamadım. Edat var mı gülüm? Yok. İlk durağımız olan Atatürk Barajı'na doğru, bak A doğru, görüyor musun? Yönelme halekiyle birleşmiş. A doğru. Burada ne var? Bir edat var. İlerlerken rehberimiz konuşmaya başladı. Devamında yok. Okulun yanındaki boş sahada çocuklar her gün top oynuyor. Var mı abi burada? Yok. İstersen şunu da şöyle bir ekran fotoğrafı alabilirsin. Gel seninle bir yakından konuşalım. Seninle bu videoda edatları, ilgeçleri işledik. Bence çok ama çok güzel oldu. En azından şöyle artık edat dendiği zaman ya bu neydi ya? İşte ile, için, kadar, madar. Ya böyle saçma şeyleri tekrarlamana gerek yok. Anlamını öğrendin, ne olduğunu öğrendin. Tek başına anlamı yokmuş. Fakat cümlede diğer sözcüklerle beraber anlam ilgileri kuruyormuş. Bu yüzden zaten ilgeç, ilgi kur, geç şeklinde Emek abin sana anlattı. Artık bunu öğrendin. Seni çok tebrik ediyorum. O zaman <laughs> başka bir videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutma. İşte beğenmekle like atmak aynı şey zaten. İşte bir abone olsan, bir beğensen çok mutlu olurum. Uzun lafın kısası bu. Ben de <laughs> birazcık yoruldum. Haydi o zaman görüşürüz. Allah'a emanet sıra arkadaşım. Seni çok sevdiğimi unutma. Kimseye bulaşma. Otur ders çalış. Anlaştık mı? Bay bay.